Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik sistemleri ve kök incelenmesi testi ilk sayfa birinci soruyla başlayalım. Verilen denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş. Dikkat ederseniz x bir sıfırdan küçük, x iki sıfırdan büyükse otomatikman ikisinin çarpımının kesinlikle negatif olduğunu söyleyebiliriz. O halde kökler çarpımı yani m eksi üç negatifse m'nin kesinlikle üçten küçük olduğu bulunur. O halde m en çok iki olmalıdır. Bakalım ikinci sorumuza. Dikkat edersek yine x bir ile x iki biri pozitif biri negatif. O halde köklerin çarpımı kesinlikle ve kesinlikle yine negatif. Yani m eksi altı sıfırdan küçükse m bir kere altıdan küçük olmalı. Ardından x birin mutlak değeri x ikinin mutlak değerinden büyük olduğuna göre mesela x iki bir olsa arkadaşlar x birin eksi iki gibi bir şey olması lazım. O halde x bir ile x ikinin toplamı negatif gelecektir. E buradan da biz şunu söyleyebiliriz. x bir artı x iki negatifse eksi b bölü a yani üç eksi m sıfırdan küçük. Buradan m üç m'den küçüktür. Sorudaki m'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? üç ile altı aralığında var olan dört ve beşten dolayı aradığımız cevap dokuz olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş ve bu denklemin kökleri arasında aşağıdaki gibi bağıntılar söz konusu. Buna göre diyor ki denklemin köklerinin gerçel sayılar olması için a aşağıdaki değerlerden hangisi olamaz diye soruyor. Mesela arkadaşlar şu aşağıyı üç ile genişletirsek ve alt alta bunları toplarsak. Dikkat ederseniz ne olacak arkadaşlar? x bir artı x ikiler gidecek. Ne oldu? beş tane x bir x iki çarpımı yirmi olduğu için x bir ile x ikinin çarpımının biz dört olduğunu bulduk. x bir çarpı x iki buradan dört olarak bulundu. x bir ile x ikinin çarpımı dört ise arkadaşlar, yani burası dört olduğuna göre x bir ile x ikinin toplamı da demek ki a olmalı. Bunu bulduk. Buna göre denklemin köklerinin gerçel sayılar olması için a aşağıdaki değerlerden hangisi olamaz diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi buradan devam edersek x kare eksi tx artı ç eşitliğimizde bu denklemin köklerini ve t ile ç'yi yerine yazarsak arkadaşlar oradan ilerleyelim. Bizim t değerimiz ne? Toplam a, yani x kare eksi ax çarpımları neydi? dörttü. Denklem bu. Şimdi bunun ne diyordu? Denklemin gerçel sayılar olacakmış kökleri. Yani b kare eksi dört a c gerçel sayılar olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Büyük eşit sıfır. Yani a'nın karesi büyük eşit on altı olmalı. E şıklarda üç değerini a yerine yazarsak bu sağlanmayacağı için aradığımız cevap C şıkkı, yani üç olmalıdır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza.
Eşitsizlik sistemini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Buraya x kare parantezini aldığımızda x eksi dokuz küçüktür sıfır. Burası da zaten iki eksi x, iki artı x olarak çarpanlarına ayrılacak arkadaşlar. Şimdi bizim köklerimiz farklı kökler. Eksi iki var, sıfır var, iki var, dokuz var. Şimdi yukarının kökleri arkadaşlar sıfır çift katlı ve dokuz. Aşağının kökleri de eksi iki ile iki ve bunlar dahil. Şimdi yukarının işareti pozitif, aşağının negatif. Eksi eksi artı artı eksi. Soru yukarıda eksiyi, aşağıda artıyı arıyor arkadaşlar. Yukarıda eksi, aşağıda artı olan yer gördüğünüz gibi bu aralık. E bu aralıkta hangi tam sayılar var? Eksi iki var, eksi bir var, sıfır yok arkadaşlar. bir var, iki var. Yani dört farklı tam sayı olduğu için aradığımız cevap da dört olmalı. Beşinci sorumuza baktığımızda bu dört bölü x'i sol tarafa atarsak x eksi dört bölü x büyüktür sıfır. ikiyi bu tarafa atarsak x eksi üç bölü x eksi iki küçük sıfır. Yani buradan x kare eksi dört bölü x büyük sıfırı, buradan da x kare eksi iki x eksi üç bölü x küçük sıfır incelemeliyiz. Şimdi köklere bakarsak arkadaşlar eksi iki sıfır iki var. Köklere bakarsak üç var, eksi bir var, sıfır var. Köklerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi gidelim yazalım. Küçükten büyüğe yine eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, iki var, üç var. Şimdi üst tarafın kökleri eksi iki vardı, sıfır vardı, iki vardı. Alt tarafta ne vardı arkadaşlar? sıfır var yine tanımsızlık yapan. Eksi bir var ve üç var. Şimdi ikisinin de işaretinin pozitif olduğunu gördük. Artı ile başladık. Artı, eksi, artı, artı, eksi, artı, eksi, eksi, artı, eksi, eksi şeklinde devam etti. Yukarısı pozitif, aşağısı negatif olanlar aranıyor. Yukarısı pozitif, aşağısı negatif olanlar gördüğünüz gibi bu aralık. Yani eksi iki, eksi bir aralığı, birleşim iki, üç aralığı olarak cevabı Edirne bulmalıyız arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım hemen. Şimdi bir kere iki ile dört arasındaysa bir bölü x eksi iki, x'in kesinlikle ve kesinlikle iki olmadığını bilmemiz lazım. Ardından x eksi ikinin pozitif olduğunu da bilmemiz lazım. Çünkü iki pozitif, dört pozitifse x eksi iki de pozitif bir değer olmalı. Onu biliyoruz. Yani x eksi iki sıfırdan büyük. Dolayısıyla x bir kere ikiden büyük olmalı. Ardından bunu bir bölü iki yön değiştirecek şekilde büyüktür. X eksi iki bölü bir büyüktür. bir bölü dört olarak değiştirdik. Her tarafı iki eklersek beş bölü iki büyüktür. X büyüktür. dokuz bölü dört olacaktır. Şıklara baktığımızda zaten Denizli şıkkı bunu sağlar. X ikiden büyüktür zaten buradaki tüm değerler için.